Duykon çatısı altında faaliyetlerini sürdüren Almanya Yozgatlılar Federasyonu gerek yurt içinde gerekse de yurt dışında yaşayan Yozgatlılara destek olmaya devam ediyor. Almanya Yozgatlılar Federasyonu Başkanı Salih Çelik, Yozgat'ta yaşayan ihtiyaç sahibi hemşehrisi Murat'a yardım elini uzattı. Ekonomik sıkıntılar nedeniyle ihtiyaçlarını karşılamayan Murat'ın kıyafet ve temel ihtiyaç malzemeleri Federasyon Başkanı Salih Çelik tarafından karşılandı. Çelik, Sorgun Şefkat Eli İnsani Yardım Derneği ile birlikte Murat'a ulaştıklarını belirterek sadece kıyafet değil, aylık temel ihtiyaçlarına da destek verdiklerini söyledi.